Sorunun başlangıcına bu soruyu çözenler Mars'a gidebilir diye yazdım. Gerçekten soru sizi Mars'a götürebilir. Kaliteli bir soru. Şimdi bu soruyu çözerken i sayısını tanımaya çalışalım. İ'nin sayı değeri kök içerisinde eksi 1'dir. İ üzeri 0 herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. İ üzeri 1 sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. İ'nin karesi eşittir eksi 1'dir. İ üzeri küp eşittir eksi i. İ üzeri 4 eşittir 4'ü 4'e böldük. Kalanımız 0 olduğu için i üzeri 0'dan buradan 1 gelecek. Son olarak i üzeri 5'i yazalım. İ üzeri 5'i niye yazdım? Çünkü burada kökün kuvveti 5. Burada kullanacağım bu sayıyı. 5'i 4'e böldük. Kalanımız 1. İ üzeri 1'in değeri de i'dir. Bu kadar bilgi yeterli. Şimdi sorumuzu çözelim. Buraya 2 yazdım. İ eksi kök içerisinde i artı 5 yazdık. İ'nin değerine i üzeri 5 yazabilirim. İ üzeri 5'in karşılığı i'dir. Buradaki 5'ler birbirini götürür. Bir tane i burada var. Bir tane i de burada var. Toplarsak 2 tane i yapar. Onları yazalım. 2 i eksi bir tane i burada. Bir de burada 2 i yazabilirim. Şimdi 2i'yi kök dışarısına nasıl çıkaracağız? Ona bakalım. 1 artı i sayısının parantez karesinin açılımını yapalım. Birinci terimin karesi 1. Birinci terimle ikinci terimin çarpımının 2 katı 2i artı ikinci terimin karesi i kare. Buradan 1 artı 2i eksi 1 elde ederiz. Artı 1 eksi 1 birbirini götürür. 2 i yazabilirim. Şimdi buradaki 2i yerine 1 artı i'nin parantez karesini kullanayım. 2 buradan i yazıyordum. Eksi 1 artı i'nin parantez karesi. Sayının kuvveti kökün kuvveti aynı olduğu için kökten kurtarıyoruz bu sayımızı. 2 i yazdım. Eksi parantezinde 1 artı i yazıyoruz. Şimdi sayımızı parantezden kurtaralım. 2 i yazdık. Eksi 1 eksi i olur. Artı i eksi i birbirini götürür. Kalan ifadeyi hemen şuraya yazalım. Karışmasın. 2 yazdım. Artı i eksi birbirini götürdü. Eksi 1 kaldı. Peki kök içerisinde eksi 1'in değeri neydi? İ'ydi. Onu da yerine yazalım. 2 i olur. 2i'nin karşılığı neydi? 1 artı i'nin parantez karesiydi. 1 artı i'nin parantez karesiydi. Sayının kuvveti kökün kuvveti birbirine eşit olduğu için dışarıya 1 artı i olarak çıkar. 1 artı i bizim bu sorudaki cevabımızdır.